İki.
Ben, ben başlattım. Şimdi biraz bekle.
Hepinize ha.
Başlar. Tam başlat.
Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yusuf'la arkadaşlar e, hemen Samsung bir telefon yapacağım. O iPhone bir telefon yapacak. Yani yapı kapışması gibi bir şey yapacağız. Değil mi Yusuf?
Mouse scroll sesini duyabiliyorum.
Ya Yusuf ben niye yukarı çıkamıyorum ya? Sen nereye yapacaksın? Ben ona göre geçeceğim karşıya.
Ben buraya yapıyorum.
Tamam, ben de karşıdan yapacağım. Sen iPhone telefon yapacaksın değil mi?
Yes.
Bak arkadaşlar, ciddi şakasız yapıyoruz. Haberiniz olsun yani, biz trollcü değiliz.
Sıfır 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 şaka.
Ha, o, zaten Yusuf iPhone duyunca şaka yapmaz. Yani öyle birisi. Değil mi Yusuf?
Hı hı.
Bu muydu ya? Dur bakayım. Ya bu bu yarrak gibi ama. Ya bu daha güzel aslında. Ya bu bok gibi. Dur. Köşeleri nasıl yapacağız ya? Onun için bunu kullansam nasıl olur? Şu an Yusuf'u görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben göremiyorum.
Ee, Bitti.
Ha.
Önüne koydum. Nasıl?
Ya oğlum Steve lan.
<laughs> Nasıl ama?
Oğlum harbi MacBook yapmışlar lan. Abi git de yalan ya. Bu işi yapma.
<laughs> Çok iyi. Neyse. Dur ben senin büyüklüğünü kopyalayayım da.
Ne yap?
Oğlum o ne ya? Neyse. Kopyalamayacağım.
Samsung'lar böyle olur.
Patlayacak mı?
Allah Allah.
Patlayacak mı? Patlayacak mı?
Benim telefonum.
Seninki.
Bakarız ya.
Abi tamam. Ben ben çıkmıyorum. Çıkmıyorum. Ne haber?
Bana mı diyor?
Ha. Sen çıkıyorum, ben de çıkıyorum.
Bu niye parmak izine benziyor amına koyayım ben. Zarmış çünkü. Kafamı sikiyor.
Yağız bu videoyu izliyor.
Evet, bu video bak. Ubuntu'da da atıyordu, bunda da atıyor. Arkadaşlar bu arada bizim video atamamızın sebebi Ubuntu. Yani bir karmaşıklar falan oldu. Yusuf anlat.
Ne Ubuntu'su ya? Ubuntu ne? Bu arada tam olarak.
Arkadaşlar hiç anlatmak istemiyorum. Yusuf'la zaten sürekli.
Kötü anılar yaşadık.
Yok, hatta berbat anılar yaşadık. Ne kötüsü amına. Şimdi Ubuntu'yu kötülemeyelim. Arayüzü falan güzel. Ama oyun oynayamıyorsun. Onda biraz sıkıntı var.
Ben gördüm benim doksan F P S kasa kasa C S oynamamı. Tam doksan F P S tam kasması normal değil.
Kasa
Tamam.
kasa kasa değil oğlum, sen yanlış biliyorsun.
Kasmıyordu. Kasmayacaktı normalde de.
Ha, kasmıyor oğlum. Kasmıyor. Kafanı sıkayım Yusuf. Ya şunu ben bir kütleyeyim de.
Oğlum ben beyaz yapıyorum, sen siyah yaptığın için gözükmüyor. İlk orta yolda buluşalım. Gri olsun.
Tamam o zaman al. Al mavi.
O da çok iyi. Tamam, mükemmel. Ben, ben çıkıyorum.
Abi ben çıkayım.
Öncelikle arkadaşlar telefonumuzun kasasını yapacağız. Batarya gibi kasa oldu aklına koyayım ya.
Abi Yağız'ın kasası mı? Telefon, iPhone'un kasası mı?
Arkadaşlar ben arka tarafını yapacağım. Ön tarafını. Sen nasıl böyle yaptın? Piç. Orospu çocuk oyun. Sen nasıl kenarları şey yaptın? Yuvarlak.
Ee, usta sırrı.
Siktir la, internetten almış pezevenk.
Yok lan.
Nasıl yaptın?
Baya.
Nasıl yapıyorsun? Nasıl? Onu bir söyle.
Ya sağda şey açılıyor yarı çapa fulle. Yarı çap, yarı çap değil, yarı çap değil, yarı çap değil.
Yarıçap ne?
Adım yok yarı çap lan.
Kafasını sikeyim söylesene madem.
Değil mi? Yarı çap.
Yarıçap değil oğlum. Yarıçapı fullleyince şey oluyor. Enes Batur gibi oluyor.
Tam kare yani. Enes Batur kare mi oğlum? Yani Enes Batur, Enes Batur'a laf yok.
Oğlum bak ben gene senin yerinden spam abi.
Enes Batur'a laf yok.
Enes Batur, Enes Batur Songül Tekin.
Enes Batur'a laf yok.
Ne? Adımlar
Abi atma beni, ben çıkıyorum.
ben atmıyorum.
Atma kardeşim, atma. Allah Allah.
Ben mi atayım? Ananı sikeyim, ne oldu? Ne oluyor? Ben de atıyorum amına koyayım. Ben bir şey diyor mu? Ben şikayetçi değilim.
Ben şikayetçiyim.
Ben şikayetçi o zaman o zaman olur.
Ben çıkıyorum.
Bir kere çıkma lan.
Çıkacağım.
Ha?
Oğlum ne yaptın?
Sıkıntı yok.
<laughs>
Samsung. Samsung oluyor.
Harbi Samsung olmuş şu an, çaldın benden.
Oğlum bak dava yiyeceğiz, yapma.
Kim?
Apple korur bizi, sıkıntı yok.
Yazdan mı?
Ee,
Abi Yazdan niye korusun? Yaz.
kimler? Abi.
Yaz kendini korusun.
Bak öyle deme şimdi, ban yiyeceğim. Oğlum bak bir de atarsa seni yumruklayacağım.
Ben ben ben
Sen değil. Sen sen fakesin. Sen fake metalci.
ben metal değilim ya, ben çıkıyorum.
Nasıl değil?
Bunu mu kullansam oraya?
Ubuntu'yu kullan, daha güzel.
<laughs> Ben bunu... Aa, bir dakika, aklıma fikir geldi.
Ya ben tablet yapıyormuşum. Aklı, haberim yok. Daha doğrusu sen yapıyormuşsun. Kafasını siktiğim.
Ben.
Abi oğlum sen fake metalci olduğun için yapabilirsin böyle şeyler. Doğru söyle, fake metalci misin?
İfşalandık, ben çıkıyorum.
Arkadaşlar ben çıkıyorum deyip duruyor da o olay başka bir olay. Kendi aramızda bir şey meme oldu artık. Yağız Umut arkadaşımız sayesinde. Değil mi Yusuf?
Değil mi Yaz?
Ben çıkıyorum.
Bak böyle yapsam biraz benzedi gibi ya.
Ben de böyle yapsam benzeyecek inşallah. Yağız'a benzedi biraz ama.
<laughs> Sıkıntı yok o zaman.
Ama ama amos. Ama ama amos.
Ama hala Amos. Amos.
Ben bunu siyah yapayım, beyaz oluyor ya. Beyaz değil, mavi oluyor. Bak babaanneni ısıracağım ha.
<laughs>
Oğlum adam harbi iPhone yapmış lan. Aferin sana. Benim telefon daha iyi oğlum. Samsung. Patlıyor ama sıkıntı yok.
Sen cebindeki iPhone on üç.
Değil oğlum. Ben ne?
YouTube'dan kazandığı paralarla aldı. Aile aile diyorsun da hep paraları sen yiyorsun.
Ya ne? Ya ne alaka? Yağız yiyor oğlum bütün paraları.
Kız yiyor zaten.
Yağız bir tek yemediği para vardır dünyada bence. Zengin ya.
<laughs> Abi yazın ki ben çıkacağım.
Bence bunu koymayayım, daha kötü duruyor. Yağız zengin oğlum, fakir metalci.
Abi, aha atıyor beni, ben çıkacağım.
Ne güzel. Tinkercad'e sövmek için iyi bir sebep.
Ubuntu'ya.
Onu karıştırma. O çok iyi bir işletim sistemi.
Karıştırma kardeşim, karıştırma.
Yağız
Abi Allah.
Karıştırma onu kardeşim benim. Onun bir suçu yok. Hepsi Yağız'ın suçu.
Ahmet'in suçu.
Harbi Ahmet'in suçu. Ahmet'e vuracağım. Az kaldı.
Hmm.
Böyle daha iyi. Ama ama Amos yapmayın o zaman. Ama biraz şeye benzedi.
Telefona.
Yani benzemesi normal bence.
Normal değil oğlum.
A
Samsung telefon mu?
yok. Yok tank amına koyayım. Var mı diyeceğim?
Şunu iki saniye bir şuraya alıyorum.
Sıçtım ağzıma Mahmut.
<laughs> Tamam düzelttim. Ben çıkıyorum. Yine aldım. Telefon seçmem gerekiyor. Ar arkayı seçiyor.
Gitti o zaman arkayı.
Kilitli zaten.
O zaman senin mallığın. Sıçtın ağzıma Mahmut.
Arkaya... Ha tamam hallettim. Tamam tamam.
Tamam tamam. Tamam hallettim ya. Tamam tamam.
Hallettim oğlum ben, ben çıkıyorum.
Tamam oğlum tamam. Tamam oğlum hallettim ya. Ne diyorsun?
Yağız bana ne diyor? Git macOS al diyor.
<laughs>
<laughs> Hangi parayla dedim? Ben vereceğim diyor adam zengin.
Zengin oğlum.
Ya.
Zengin çık.
Hoca boşuma boşuma demedi ona zengin diyor. Oğlum harbi zengin.
Merdiven altı parası.
Ama en azından helal çalışıyor adam.
Helal. Şüpheli.
Helal. Ya ne, ne şüphesi ya. Ayıp ediyor. Ay, adamın mesleği niye öyle dedim? Çok iyi bir meslek bence.
Ben demedim onu, Yağız dedi.
Yağız kendi mesleğine niye laf etsin oğlum?
Sen bilmezsin.
Ya ananı var ya kaçırayım sikeyim, tamam mı? Abi çok iyi telefon yaptım ya. Samsung M otuz beşe benzedi amına koyayım. Bu saydamlığı nasıl ayarlıyoruz ya?
Bak şurada ya sarı s- mavi var ya. Onun üstüne saydam. Pardon. Mavinin sol üstünde. Ya o da değil. Hangisi lan?
Herhalde unutmuşlar koymayı. Kadir Hoca diyor ya bu kız mı erkek mi diyor. O şekil.
Yok lan, sağ altta yazıyor ya. Şeffaf diye.
Ha.
<laughs> Bu kız mı erkek mi oğlum? Yağız'a mı diyor?
<laughs> Yağız bence erkek.
Yağız zenci.
iPhone on altı mı yapıyorum? Bu ne amına?
Atmazsa yapacağım. Oğlum ben yaklaştırdım, Samsung yazıyor, korktum bak. Gene ne içiyorsun sen?
Elma yiyorum amına koyayım.
Bir sandalye sallıyor, sesin geliyor.
Onu da duyma. Orus. Sandalye yaptım, çok mutluyum. Bana karışma.
Karışacağım.
iPhone on iki gibi Samsung yaptım. Ya.
Ne?
Adam logoyu kopyalamak için macOS aldı. Ne koyayım ya.
Kalite tesadüf değildir.
Yağız mıdır?
Kesinlikle. Kalite Yağız'dır, Yağız kalitedir. Unutma bunu. Yoksa seni unuturlar. Oğlum ne yapıyor?
Ha tamam.
Oğlum bırak.
Oğlum Samsung daha iyi ya. Ben çıkıyorum.
Ben bunu şu şekilde alırım. Ben Yağız olacağım.
Ah.
Oğlum koy lan. Mouse scroll sesini duyabiliyorum.
Abi hadi logoyu yapma tamam mı? Logosuz kabul ederim ya.
Dur dur. Ben ayarlayacağım onu, bekle. Sen bekle kardeşim, bekle. Allah Allah.
Nereden nefes alıyorum lan bana? Arkadaşlar şu an arkadaş nefes almasını dinliyorsunuz.
<laughs>
Hadi sen yapana kadar ben de yanına batarya yapayım bari, sıkıldım çünkü. Bak.
Bak.
Yapmadım yapmadım atmadı, blok koydum attı. Vay orospu çocuğu ya.
Ee, bu işler böyle.
Bu işler nasıl abi?
Böyle.
Ben çıkıyorum.
Ben de.
Silah mı? Ama Kadir Hoca çok iyi ya.
Android olan Androidçi mi?
Hayır la.
<laughs> Biliyorum lan.
Spor hocası var ya.
Spor hocası.
Var ya bir tane. Kardeşim ben AK Partiliyim. Adam beni beğenmemiş. Şey yapmamış. Çok da yararlı diyor ya.
Ha, onu diyor.
Ha.
Ben okuldaki okuldakini sanıyorum lan.
Kadir Hocam var okulda.
Şey işte Minecraft.
Minecraft mı?
Ha.
Hangisi Minecraft la?
Zengin.
Ha.
<laughs> Anladın değil mi?
Anladım.
Anladın.
Programlama dese direkt anlayacağım da işte demiyor yarrak kafa.
Benim telefon neden mor?
Vallahi hiç alakam yok. Bilmiyorum. Bu ne? Çince yazıyor ya.
Göktürkçedir o Çince.
Bataryası yok telefona. Telefona batarya koymamışlar ya. Ha. Abi benim de yaptığım video olmuş ya. Böyle yazılar yazıyor.
Yazılar. Dikkat patlar.
Telif at. <laughs>
Dikkat Ege çıkabilir.
Ege mı yoksa Ege mi?
Ege.
Oo, sıkıntılı.
Kim?
Ege.
Ege mi sıkıntılı? Yoksa Yağız mı?
Ha. İkisi de.
Ama Yağız daha çok gibi ya.
Nereden nefes alıyorsun ya?
Ne, nesne boyut sınırı aşıyor dedi. Yarım saattir burada yapmaya çalışıyorum. Nesne boyut sınırını aşıyor dedi.
Aş Tamam işte ben logoyu yapma, ben sana puan kırmam diyorum. Anlamıyor musun sen? Ya bu kaçma.
Ha, çıkacağım.
Ya yaz osurma artık. Yeter ya. Çok zor ya. Değil mi?
Hmm.
Çok zor.
Çok zor.
Tamam, çözdüm ben olayı.
Helal lan sana. Helal lan Yusuf. Başaracaksın sen.
O yazı.
Ne oldu aklına koyayım, ben bir şey yaptım mı? Nereye spamlıyor bu? Orada ne var? Bir yaprağımda yok yani. Ne yapıyorsun ya? Nereden nefes alıyorsun abi?
Yazdı.
Ben bu yaza taktım ha, bırakmayacağım ya.
Yazı bırakamam. Yazı bırakan bırakır.
Ne oluyor lan?
Sen ölüyor gibisin ama bir tık
Yok ya ben iyiyim. Bana dokunmayın Musa, çok fenayım. O şekil mi oluyor?
gibi.
Ama ama Musa da harbi Apple yapmış ya. Yapıştır. Nereye gitti o?
Yazı.
Kardeşim şu Yağız'ın adını, adını bir daha alırsa vallahi vuracağım. Az kaldı.
Daha vuracağım ha.
Nereye gitti o ya? Ha.
Nereye gitti o ya?
O çıkıyor. Nasıl hepsini seçeceğim ya?
Ee, ne demişler?
Neden işte?
Yağız demişler. Sen tanıyor musun Yağız'ı?
Oğlum sen bugün taktın bırakmayacaksın ha. Vallahi bak.
Tanıyor musun Yağız'ı? Yağız'ı tanıyor musun? Bir şey söyle.
Tanımıyorum.
Tamam bit, bit, bitmiştir.
Tanımak da istemiyorum, tamam mı? Ya niye almıyorum? Canı istemiyorum.
Ya yaptım işte olduğu kadar.
Neyse ya, ben işlemciyi yaptım zaten. Şuraya koyayım. Tamam ya. Burada duruyor. Arkadaşlar bu arada hile yaptım demeyin. Bu işlemciyi kendim yapmıştım ben. Yusuf da biliyor. Yusuf yap dedim ya Samsung işlemcisi.
He.
Onu aldım da. Sim kartı girişi yok. O sim kartı falan abartma onları, tamam mı? Öyle bir şeyler yapmana gerek yok.
<laughs> Yok artık.
Ha. Ama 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 diye yapmana gerek yok yani kardeşim, haberin olsun da. Sen yaparsın. Ben sana güveniyorum. Aslında güvenmiyorum ama güveniyorum yani sana, anladın mı?
Hiçbir şey anlamadım ama çok şey anladım.
İnşallah bir gün yapacağım yine.
Bitti bu arada.
Bitti mi? Benim de bitti. Atmasa? Bitti mi?
Bitti bitti. Hatta yan koyayım da arka önünde bak.
Ben önünü yapmadım. İşte önüne gerek yok. Benimkine bak.
üç bin dört yüz yirmi yedi miliamper.
Güzel olmuş mu? Yani.
Benimki
Benimki mük.
ya logo yapacaktım, yapamadım. Ben yani o MacBook'u şey yapacaktım. MacBook'u kesecektim. Logoya ayırıp onu kay yapıştıracaktım da.
Arkadaşlar Yusuf'unkini görürsünüz, benimkini de görürsünüz.
Halledemedim.
Hangimizinki kazandığını puan vererek oylayın.
Yalnız bende bir, bir detay var.
Görüşmek üzere.
Bir detay var.
Evet. Evet. Yusuf.
Şa- şarj yeri var.
Ya siktir git. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.